Tamam. O flütü alıp gece ninjasını nasıl durduracağız?
Söylemek yapmaktan kolay. Oraya yaklaşır yaklaşmaz o müziği duyacağız.
Hamur işi isteyen?
Çok riskli. Düşebilirler ve çok da fazla zaman yok.
Oo! Bu dans sanki beni ele geçiriyormuş gibi.
Oo!
Neler oluyor böyle?
İşte melodinin gücü. Karşı koymayın.
Şimdi ne yapacağız?
Kapıya çok yaklaştılar. Bu sorun için meditasyon yapacağım.
Bu dans ne kadar da kötü böyle. Kertenkelenin dansını beğenmiştim ama hatırlamıyorum bile.
Acaba... <gasps>
Ramak kalmıştı. Yeniden o korkunç figürleri yapacaktın. Biliyorum, benim bunu düşünmemem lazım.
Belki düşünmelisin.
Ha?
Kertenkele dansı yapmayı bırak demiştik. Ama peki ya...
Kertenkele gücünü ninja gücüne karşı kullansan?
Meditasyonum bitti. Ama hala cevabı bulabilmiş değilim.
Biz bir tane bulduk sanırım. Dans eden kahraman olma zamanı. Hadi kertenkele, yapabilirsin. Kendi figürlerine bağlı kal. Kertenkele figürlerimi bozmak imkansız. Ninja sihri kimin umrunda ki?
Hey, bu kertenkele dansı. Artık hatırlıyorum.
<laughs>
Aa evet.
Hadi yapalım.
Baykuş kanadı rüzgarı. Süper baykuş tüyleri.